Luldul'ımızı yapalım Luldul. Bugünün League of Legends şampiyonu Nocturne ile başlıyoruz. Erkek, orman, iblis. Hiçbiri değil, sadece manası var. 2019'dan daha eski. Darius. Erkek değil ki oğlum, niye Darius yazdım? Ahri, Ahri. Manası da var, evet, Ahri kesin. Vastaya değilmiş. Ionyalıymış. 2011'de çıkmış Ahri'de. O zaman Malmazar. Malzahar erkek mi? Oğlum Malzahar'a hep Pikavari oynuyor diye ben kız zannediyordum. Ben oynuyorum diye kız mı olacak? Ne bileyim, pembe renk paketli görüyorum sadece Malzahar'ı. Orianna. Orianna bu. Kesin Orianna. Bildik. Aa yok, bilmedik. Ruh ya da iblis. Ruh olan mid lane. Galio golem mi sayılıyor Galio? Galio erkekmiş. Doğru, <laughs> erkek zaten. Şeyini de bilemedik ki daha ülkesini. Enivia. Enivia olabilir. Kyle değil kesin. Kyle çünkü hem uzak hem yakın. Enivia'ymış evet. Enivia kadın mıymış oğlum? Bu nasıl kadın? İşleyen golem pas, işleyen golem pas tutmaz. Tamam. Doğru okuyunca direkt tek attık. Hero seçeceğiz bu arada. Jarvan'a karşı ne oynamak isterim ki? Jarvan Zyra, ben bu maçı dodge'layayım mı ya? Ya yo da vazgeçtim. Lily aldım.
I'll stay informed.
Geleceğim de oraya.
No one saw that. No one saw that. Already running.
W'mu atmıyorum flash atacağı için. Adam şimdi bot scuttle alacak. Bizim bot lane o kadar gerideyken double aldı. Bu oyun bile win'e doğru evriliyor. Şanslıyız bot side'ımız için. Vladimir de Ghost kullanmış. Win'imiz bundan şikayetçi. Şimdi çok güzel tempom varken farm'a devam edebilirim. Burada mid'e gank atılmıyor bu arada normalde ama ben atacağım, hadi bakalım. Potumu içeyim.
Okay, don't trip. Don't trip. Oops. Okay, don't trip again. Don't trip again. Whoa!
<clears throat> Ejder'e ward'umuz yok. O birazcık kötü. Bu iki camp'imi alıp direkt Ejder'e gidebilirim. Eğer ki Ejder'i almazsa adam. Bir tane de camp çaldık. Bayağı güzel oldu bizim için. Adam Ejder aldı ya. Bu sadece benim hatam değil bu Ejder'i alması adamın. Buraya da bir şey yapamıyorum. Seraphine Jarvan'ı da kesti. Güzel. Mid'i bir daha kesemiyoruz. Benim var ya, şu camp'i de çalmam lazım o zaman.
All you know is
Ama sen minyonları niye bana çekiyorsun ki ya?
my roots are in the clouds.
Ulti atınca adam da ulti basacağı için hiç harcamadım bile. İki wave daha kaybetmiş oldu rakip top lane. Bu da bizim için bayağı iyi. Bot lane bayağı açıyor, güzel. Biz aynı şekilde bir daha full clear atıp Herald alabiliriz. Lead'imizle. Daha fazla yapacak bir şey yok.
I want to meet
Hatta Jarvan şu an benim redimde falan da olabilir.
you. Where do you think I was?
Adam fenasal gaplendi bize ya.
Wind and you is.
Aa.
Do something about it.
O smite'i kaçırmamak bayağı özgüven verdi benim için.
Oh, Mr. Roots, you almost tripped me.
Güzel. Smite'ımız yoktu burada. Adam direkt smite'la camp'ini alıp kaçmaya çalıştı.
All yours.
Jarvan o ejderi almakla beraber iyi bir şey yaptığını düşündü ama aşırı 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 geri düştü. Baksana top lane'de Olaf'ı ne işe yarayacak? Olaf şampiyon bile değil. Adamların Vlad'ının scale olması lazım. 2v2 botu kazanıyoruz ve bot lane'imiz yine rakip jungle'ı intlemiyor. Jungle oynarken kendi fedliğinden çok feragat etmemen lazım lane'lerin için. Tamamen o çaresizlik. Oğlum ya top'ta her şey kötü gitti. Bari ejder alalım. Şu botu dive'lamaya çalışalım falan. Adam yani düşündüğü tek şey o. Düşünmeniz gereken şeyler kendi farmlarımı alırken sıkıntıya girer miyim? Ve rakip ne zaman hata yapacak acaba? Bak adam şimdi de bota gidiyor. Bota gitmemesi lazım. Şu an bakması lazım. Burada camp alabiliyor mu vesaire diye. Zyra'nın da ona move'laması lazım tabii de. Ben çünkü oyundaki her şeyi alamam. Bak Jarvan bir daha öldü. Neden? Oyunu kaybedeceğini düşündüğü için fazla force'luyor. Adamlar zaten 2v2'yi bile kaybediyorlar. Adamlar kötü oyuncu olduğunu sana kanıtlamış yani. Onların üzerinden bir win condition oluşturman epey zor.
Bunu alayım. Scuttle alayım. Ejder alayım. Jarvan burada. Bu da camp'i de yok. Ben Ejder'e giriyorum. Top lane'imiz top'ta olduğunu bile bile adamı öldü. Yani limit test yaptı birazcık. TP'si de yokmuş. Boş yere bayağı kaybetmiş oldu. Bak bu flash'ı bir saniyede geliyormuş. 2 hafta önce falan ben bu kadar iyi oynamıyordum jungle. Sonra dedim ki Ömer dedim iyi oynamıyorsun farkında mısın dedim. Sonra kendime cevap verdim evet farkındayım dedim. Sonra dedim ki o zaman iyi oyuncuları izleyelim. Gittim YouTube'dan birkaç tane Closer, 2-3 tane Agrim maçı izledim. Aa ben öldüm galiba burada.
When they say good night,
Aa gidip kessin lan adamı. Olmadı. Unluckily bir durum. Ondan sonra kendimden daha iyi oyuncuları izlediğim zaman bir baktım. Atıyorum bir yeri kaybediyor ya, orayı kazanmaya çalışmıyorlar çok aşırı bir şekilde. O fed olan oyuncuların oyunu garanti winlemek için böyle ekstra hamleler deniyorlar ya. Onları counterlamaya çalışıyorlar. Onun dışında farmlarını alıyorlar. Bunu zaten biliyordum ama yaptığım zaman kendimi suçlu hissettiğim için aynı bu Jarvan gibi oynuyordum yani bazı oyunlar. Bıraktık, win rate'im falan çok fazla artmaya başladı. Play güzelse devam ediyorum.
dream.
Yani adamlar burada bot lane'imi dive'lıyorsa bile full tempo adamın top side'ını aldıysam üzerine bir de kendi full clear'ımı atıyorsam okey yani. Ama bot dive'ı yiyince uf ya çok kötü jungle oynuyorum galiba falan oluyordum önceden. O gerginlikle oynayınca zaten kazanamıyorsun. Yani bugünkü oynadığım oyunların hepsinde bayağı iyi oynadım. Mekanik olarak çok fazla hata yaptım bu arada.
So much to love.
Allah. Mesela bunda bile kaçırdım. Daha demin de Q kaçırdım. Bir skill kaçırıyorum yani Graves'ta falan da. Çok oynadığım char'lar bunlar ama yine de hata yaptım.
Will be mine quest towards possibility.
<laughs>
Wake up. Wake up.
Olaf oynuyor adam ya.
I like talking to you, Dream.
<laughs> FF attılar. Eh.
Adam acı çekti top lane'de. Çok bir de egoist olmamak lazım oyunlarda. Mesela Graves benim jungle'ıma girdi önceki oyun. 3 level oldu. Camp'imi çaldı falan böyle. Duygusallık yapıp Graves'un üzerine doğru koşmadım. Adam iyi last hit'i iyi attı dedim. Devam ettim oynamaya falan. Bundan önceki oyunlarda. Ego savaşına hiç girmedim zaten. Takımla zaten o konuda chat yapmıyorsun. Öyle kazanabiliyorsun. Yani benim şu anki taktiklerim çok basit. Riot'un önerdiği taktikler ve çalışıyor. Renekton'u onartalım. YouTube Discord kombosu kullanabilirsiniz. 20 puan geliyor bu hesabı. O yüzden peek atmak epey zor olacak.